Zaki! Abi kaç.
Haydi bre pehlivan.
Ya üstüne dikenler var ya.
Ne oldu be?
Kızan.
Oğlum dur lan. Aa, bırakıyorum.
Bak tamam dur.
Ah.
Bıraksak ne olur?
Abi el kalmadı değil mi?
Yok tamam.
Ha yok. Azıcık daha kaptıracağız.
Geliyor.
<laughs> Abi geliyor.
Şuradan geçer o be. Helal.
Tamam.
Kızan geç böyle.
Çık. Çık sapan gibi fırlayacağım.
Kızan çabuk geç. <laughs>
Oğlum bizim üstümüze düşmesin de araç bak.
Yok bir şey olmaz ya.
Ulan bu araç düşmez.
Evet, şunlar çok kötü abi. Tamam hadi daha geçti. Hadi tamam.